Sevgili dostlar merhaba. Hoş geldiniz bir aynada. Çarşamba günü bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle Telegram grubumuzu hatırlatmak istiyorum. Tabi yayının başında da beğenileri unutmayalım lütfen. Telegram grubumuz iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız beni bulursunuz arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubumuz. Ücretli Telegram grubumuzda ise katıl tanıtım videomuz var. Oraya izleyerek ya da bana Telegram'dan ya da Instagram'dan ulaşırsanız daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Dün pazartesi günü grubumuzda paylaşmış olduğumuz iki adet kuponumuz, biri beş buçuk oranlı, diğeri de üç buçuk oranlı. Maalesef beş buçuk oranlı gelmedi ama üç buçuk oranlı kuponumuz gelmiş oldu. Büyük A B'nin kuponu gelmiş oldu. Bir de WhatsApp grubumuzda benim paylaşmış olduğum tek maçımızda beş bin misli başarılı oldu. WhatsApp grubumuzda da iyi gidiyoruz. Şu ana kadar sadece iki tane firemiz oldu. Biri Galatasaray maçı bir buçuk üstü maalesef bir sıfırda bitti. Diğeri de Genk maçıydı. O da bir sıfırda bitti. Ama yine kasamız artıda. Bakalım bugün neler olacak. Bugün de WhatsApp grubuna bir tane attım. Umarım başarılı olur. Tabii ücretli grubumuza da kuponlarımızı paylaştık. Ücretimiz çok düşük arkadaşlar. Diğer yayıncı arkadaşlar arasında işte altı yüz elliden başlıyor. bin, bin <laughs> üzerine kadar çıkıyor. Benimki çok çok daha düşük. Benim buradaki kendi ek işim olduğundan kaynaklı. Ee, burası bir gelir kapısı değil. Sadece kullanmış olduğum uygulamalara ödediğim rakamlara destek olabilmesi için çok küçük bir rakam tuttum. Ee, bu rakam ne sizi fakir eder ne de beni zengin eder ama en azından kullanmış olduğumuz uygulamalar için destek olur diye düşünüyorum. Çok komik bir rakam. iki yüz elli lira gibi aylık bir rakam arkadaşlar. Bir kuponda bir bahiste bu rakamı alıyoruz zaten. Sizleri de bütçenizi çok zorlamaz diye düşünüyorum. Gelin arkadaşlar, beklerim hepinizi. İkisinin de linkini yorumların altına bırakacağım. Şimdi gelelim çarşamba günün maçlarına. Çarşamba günü arkadaşlar toplam altı adet altı, altı adet Norveç Ligi'nden bir adet de e, Servette maçını yorumlayacağım. İlk maçımız saat on dokuzda Norveç Ligi'nin tamamı on dokuzda başlıyor. Raufoss Jerv. Arkadaşlar Jerv benim yakından çok takip ettiğim takımlardan bir tanesi. Evet, Raufoss da güzel bir takım. Bence iki takımın da birbirine gol atması oldukça olasıdır. Ana bahsim bu olacaktır. Maçın aynı zamanda bir birde kalmayıp iki bir, iki iki, üç iki gibi skorlarda yani üste taşınmasını beklediğim bir maç. iki buçuk üstün oranı da bir kırk altı. Her zaman için söylüyorum. O zaman risk almak isteyenler sadece karşılıklı gol veya iki buçuk üstü tek başına almasın. K G ve iki buçuk üstü birleştirirsek bir altmış dokuz gibi bir oran olur. Tabii ki risklidir. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. İlk yarısından gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bir diğer maçım gene aynı saatte tabii ki Norveç Ligi'nden Start Skeid. Arkadaşlar burada ben Start'ın en az iki tane atarak maçın kazanmasını bekliyorum. Ee, dış saha performansı kötü olan Start fakat ev, evinde çok çok farklı oynuyor ve topladığı puanların hemen hemen tamamına yakınında evinde oynadığı maçlardan almış arkadaşlar. Dolayısıyla da Skeid'de deplasmanlarda oldukça vasat, oldukça kötü bir takım. Bence Start burada iki tane atacaktır. Benim ana bahsim ev sahibinin iki tane atarı olacaktır. Ee, iki buçuk üstte de bir yirmi bir gibi bir oran verilmiş. Bence arkadaşlar hiç mantıklı değil. Çünkü evin iki atarı bir yirmi dört, iki buçuk üst bir yirmi bir. Neden üç tane gol bekliyorum ki? Evden iki tane gol beklerim. Bu maç karşılıklı gol olur mu? Ona pek emin olamadım. Karşılıklı gole gitmedim arkadaşlar. Yani dileyen Start benimle fikir olan Start bu maçı kazanır diye düşünen arkadaşlar bir, bir otuz üç gibi oran açılmış. Oranı bir tık yükseltmek isteyenler bir ve bir buçuk üst bir kırk beşten bence her kuponlara girer. Ama tabii ki taraf bahsi her zaman için risklidir. Hem taraf hem gol bahsi daha da risklidir. Onun için temkinli olmakta fayda var. İlk yarısından gol ve goller beklediğim bir maç. Hatta ilk yarısı bir buçuk üstü de tekli veya da sistemde denenebilir. bir seksen iki orandan bence harika bir oran. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar da her iki arada da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Ee, yüksek misli tekli almak isteyen yurt dışından oynayan arkadaşlar ya da canlıdan takip ederek alacak arkadaşlar Start'ın ilk yarıda atacağı bir tane golü de değerlendirebilirler. Bu da benden size bonus. Evet, saat on dokuzda Ranheim Kongsvinger maçı. Arkadaşlar şimdi Kongsvinger eğer evinde olsaydı bu maça gözüm kapalı çok net tarafa girerdim. Fakat deplasmanda ve Ranheim'da evinde güzel bir takım. Bu maçın arkadaşlar bir kere bir biri var. Karşılıklı gol var. bir otuz. İddia risk yönetimi de benimle aynı fikirdeki bu maçın birbirini öngörmüşler. iki buçuk üstte de bir otuz bir gibi bir oran verilmiş. Evet, ben de aynı fikirdeyim. Bu maç bir birde kalmaz. Maç iki buçuk üstte de üç buçuk üstte bile taşınır bence.
Ama biz diğer ne yapalım? İsteyenler üç buçuk üst alabilir. Risk sevenler sistem ya da tekli. Ama biz şöyle risk alacağız. Her zaman söylediğim gibi karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir elli oran. Arkadaşlar en azından oran aldığımıza değsin. Zaten düşük misli oynuyoruz. Yüksek misli önermiyoruz zaten. Düşük misli oynuyoruz. K G'yi veya iki buçuk üstü bir otuzdan almaktansa ikisini birleştirip K G ve iki buçuk üstü bir elli orandan yaklaşık yüzde altmış yüzde yetmişe yakın bir fazlalıktan neden olmasın diye düşünüyorum. Tabii ki yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar ilk yarısından gol ve goller bekliyor maç olduğundan dolayı her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Gene devam ediyoruz. Gene Norveç Ligi'nden aynı saat on dokuzda Moss, Kufum, Oslo. Arkadaşlar burada da gene aynı Reinheim'la aynı fikirdeyiz. Burada da arkadaşlar alınabilecek en güzel bahis karşılıklı gol var olacaktır. Benim ana bahsim bu. Özür dilerim, az önce Reinheim bayımda da söylemedim herhalde. Reinheim maçında da karşılıklı gol benim ana bahsim olacaktır. Evet. Tekrar geri dönelim Moss'a. Moss, Kufum Oslo maçında ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Tabi maçın bir birde kalmayıp iki buçuk üstüne taşınmasını bekliyorum. Oran bir kırk üç gibi çok güzel açılmış. Her zaman söylediğim gibi eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bir altmış ikiden neden olmasın. Ama dediğim gibi en fazla yanına bir tane daha ekleyip yapıştırıp gidelim. Arkadaşlar çok sıcak. Sürekli terliyorum. Maalesef kapalı bir ortamdayım. Çok sıcak. Evet. Şöyle bir durdurup beğenilere bir yüklenelim arkadaşlar. Bakın bugün Norveç Ligi. Benim ligim. Analizlerimi de çok iyi yaptım. Bence bugün kazanacağımız bir gün olacak. Ama şöyle bir beğenilere yüklenelim arkadaşlar. Evet haklısınız. Ligler daha, bizim ligler başlamadı. O zamanlar çok daha güzel olacak ama birazcık ısınma hareketleri yapalım. Onun için mutlaka like bekliyorum. Evet, saat gene on dokuzda aynı ligden, Norveç Ligi'nden Sogndal Kristiansund. <coughs> E, ligin üçüncü ve beşincinin mücadelesi oldukça zevkli, keyifli bir mücadele bekliyorum. Karşılıklı gol bence kaçınılmaz olacaktır. Zaten iddaa risk yönetimi de benimle aynı fikirde. Bir yirmi sekiz gibi bir oran açılmış. Maçın bir birde kalmayıp da iki buçuk üstü de taşınmasını bekliyorum. iki buçuk üstü de bir otuz bir bence çok güzel bir oran. Yanına iki tane daha bulduk mu iki buçuk orana yakın bir şey olur. Aynı zamanda ben Sogndal'dan arkadaşlar ev sahibinden iki tane de gol bekliyorum. Bunun da oranı bir elli altı. Şimdi ben iki saat iki, iki, ev sahibinden iki tane gol beklediğimi söyledim. Eğer siz de benim gibi aynı fikirdeyseniz Kristiansund da karşılık verir derseniz arkadaşlar iki buçuk üstü tek başına almayın.
<coughs> Çünkü taraflardan biri bence <clears throat> tek başına iki buçuk üst yapmaz. Bakın her zaman karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birlikte alın bir kırk sekiz. Her zaman bunu tekrar ediyorum. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Eğer bir maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorsanız taraflardan bir tanesi tek başına iki buçuk üst, tabii kırmızı kart olur vesaire olur. Onu, ona yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Ama normal şartlarda, normal gidişatta bir takımın maçı tek başına iki buçuk üste taşınma ihtimalini görmüyorsanız karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birlikte alın. Ama diyorsanız ki hayır, tek başına maç bir takım iki buçuk üstü taşır. Onun için karşılıklı gol almanın bir anlamı yok. Direkt iki buçuk üstü alın geçin. Örneğin Viking Bodo maçında. O gün benim ana bahsim iki buçuk üstü. Bunun da sebebi tabii kuponlarımızda karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü aldık. Ama iki buçuk üst ana bahsimin olmasının ana sebebi taraflardan biri. Bu da <coughs> Viking de yapabilir çünkü ben Viking'in de golüne güveniyordum. Bodo da yapabilir. Hatta hatırlarsanız o videomda ikisinden de ikişer gol bekliyorum demiştim. Dolayısıyla arkadaşlar bir taraftan biri kırmızı kart yerse bir takımın bile tek başına üç tane atabilme potansiyeli var. Bunun için diyorum ben. Eğer bir tarafın üç tane tek başına atabilme potansiyeli varsa iki buçuk üst alın. Ama tek başına iki buçuk üste yapamayacak potansiyeli yoksa mutlaka ve mutlaka iki buçuk üstü tek başına almayın. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü alın. Bu da size aydınlatıcı bir bilgi oldu diye düşünüyorum. Evet, ne demiştik? Sogndal maçında ev sahibinden de iki tane gol bekliyorum. Ve maçında karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. İlk yarısından aynı zamanda gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Norveç Ligi'nden son maçımız saat yine on dokuz aynı saatte Asena, benim takımım Mjøndalen'le oynuyor. Evet, Asena ligin dibine demir atmış durumda. Düşme hattında beni üzüyor. Biraz daha tırmanabilir diye düşünüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda ama açık futboldan da asla vazgeçmiyor. Beni bugüne kadar Asena hiç yanıltmadı. Umarım yanıltmamaya devam eder. Bu maçın zaten bir kere söylememe gerek yok. Asena dediniz mi hemen hemen hepiniz bilirsiniz. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Ee, burada Asena <coughs> bir reaksiyon gösterir mi? Artık reaksiyon göstermek zorunda. Yani üst sıralara tırmanabilmesi için Asena'nın artık bir şeyler yapması lazım. Mijon de burada müsait mi? Evet müsait. Asena'nın iki tane golüne de bir elli dokuz gibi bir oran açılmış. Ben bunu denerim arkadaşlar. Yurt dışında da en az bir yetmiş beş bir seksen bandındadır. Neden olmasın? Bence ben bunu deneyeceğim. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Asena benim bugüne kadar hiç yanıltmadı. Umarım bundan sonra da yanıltmaz. Asena'nın gol atamayacağı hiçbir takım yoktur arkadaşlar. Nasıl Viking'de söylüyorsam, Viking Manchester City ile Bayern Münih ile bile oynasa ben karşılıklı gola girerim. Viking atar. Asena da aynı şekilde arkadaşlar. <coughs> Tabii Asena City ile oynadığı zaman değil de kendi liginde oynadığı zaman. Dolayısıyla kendi liginde oynadığı zaman Asena her takıma gol atabilir. Karşılıklı gol kaçınılmaz olacaktır. Ben burada Asena'ya güveniyorum. Asena bence iki tane de atacaktır. İki buçuk üstü bu maç taşınır mı? Taşınır. <coughs> Yalnız her zaman söylediğim gibi tek başına almayın iki buçuk üstü. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak alırsanız e, takriben bir elli beş bir altmış aralığında bir oran alırsınız arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi ben Asena'dan burada üç tane gol beklemiyorum. Dediğim gibi kırmızı kart olur, bir penaltı olur, bir şey olur. O hariç ona yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Ama normal seyrinde bir maç oynanırsa ben burada iki tarafın bir tanesinin tek başına üç tane atabileceğini düşünmüyorum. Düşünmediğimden dolayı iki buçuk üstü tek başına almam. Alacaksam da karşılıklı gol var ve iki buçuk üst alırım. Aynı zamanda ilk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse biz yurt dışından takip eden arkadaşlar yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar durduralım, şöyle bir like tuşuna bir basalım. Biraz abanalım. Bakın on beş dakika olmuş. Soluk almadan bu sıcak <laughs> havada sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bir like'ı da hak ediyorum diye düşünüyorum. Bunu zaten ben istemiyorum. Beni beğenmeseniz olur arkadaşlar. Bunu YouTube algoritma gereği istiyor. Sık sık tekrar ediyorum ama videomuzun öne çıkabilmesi için, kanalımızın daha da büyüyebilmesi için bunlar önemli. Like'lar ve yorumlar çok önemli arkadaşlar. Bunu bizden esirgemeyin. Evet, son maçımız saat yirmi bir kırk beşte Rangers Servette maçı. <coughs> Şimdi evet, Rangers sağlam bir takım. Taş gibi bir takım. Fakat lige çok kötü başladı. Kilmarnock karşısında bir sıfır mağlup olarak lige merhaba dedi. Maçı da ara ara izledim. Rangers gene eski bildiğimiz gibi sağlam bir takım geldi ama ilk hafta olduğu için takımda uyum sorunu var. Dolayısıyla da bir sıfır mağlup olmaktan Kendini alıkoyamadı diyelim. Evet, fakat burası farklı. Burası bir UEFA kupasıydı doğru hatırlıyorsam. Bu kupa maçı burada farklı oynayacaktır. Rangers burada gol atar mı? Tabii ki atar ama oranlara şöyle bir baktım. Ben biliyorsunuz ben önce oranlara bakmam. Maçlarımı çıkartırım. Onu sonradan gelelim peki. Önce maçlarımı çıkartırım. Sonra oranlara bakarım. Şimdi arkadaşlar burada ben Servette Genk karşısında geçen hafta izledik. Kırmızı kart yiyerek on kişi kalmasına rağmen iki sıfırdan maçı iki ikiye, uzatmalarda da üç üçe ve penaltılarda da doğru hatırlıyorsam altı üç ve de altı dört gibi bir skorla Genk'i eledi. Ben burada Rangers karşısında Servette'i asla karşıma almam. Burada alınabilecek en güzel oran arkadaşlar Servette'in bir tane golü. Buna da bir otuz sekiz gibi bir oran açılmış. Bence Servette Rangers'a gol atar. Oynayan takıma da gol bahsi alınabilir. Bence iddianın bugün bize hediyesidir. Servette Rangers'a karşı bir tane gol bulur doksan dakika boyunca. Bunun da oranı bir otuz sekiz. Tabii Rangers boş geçer mi? Rangers da boş geçmez arkadaşlar. Eğer benimle aynı fikirdeseniz evet Servette atar derseniz karşılıklı gol bir elli dörtten yapıştırın geçin arkadaşlar. Maç e, bir birde kalır mı? Asla kalmaz. Bu maç iki buçuk üste taşınabilir. Bunun da oranı bir kırk dört. Ama tekrar söylüyorum. Ben burada ne Rangers'ın ne de Servette'in tek başına bu maçı iki buçuk üste taşınacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi benim buradaki ana bahsim Servette'in bir tane gol atarı olacak. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız bu maç karşılıklı gol var olur diyorsanız bir elli dört, bir birde kalmayıp bir taraftan bir taraf ikiyi bulur diyorsanız iki buçuk üstü tek başına almayın. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir seksen iki gibi harika bir orandan bence alınabilir. Şimdi gelelim oranlara. Rangers'ın kazananına bir otuz verilmiş arkadaşlar. Servette'in kazananına dört doksan yedi. Şimdi arkadaşlar burada bir kere iddaa lüks yönetimi Servette'e çok büyük bir haksızlık yapmış. Servette bu maçı neden kazanmasın ki? Yani Rangers aman aman çok harika bir takım değil. Tamam, sağlam, taş gibi bir takım ama Servette'te oynayan bir takım. Dolayısıyla sakın ola sakın orana alınıp bu maça taraf bahsi almayın arkadaşlar. Bu maçta alınabilecek en güzel şey gol bahsidir. İki buçuk üst alın, karşılıklı gol alın, deplasmanın bir golünü alın. Hepsine de varım. Ama taraf bahsine bulaşmayın arkadaşlar. Ha, Rangers kazanabilir mi? Tabii ki kazanabilir. Oraya yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Kazanabilirse kazanır. Ama ben tarafa bulaşmam. Çünkü Servette'in sağı solu belli olmaz. Çok risklidir taraf bahsi. Gollere yönelen arkadaşlar bu maçta. Gollere yönelen. Benim buradaki ana bahsim Servette'in bir tane gol atarı olacak.
Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ücretsizdir. Cuma günleri orada olacağız. Ücretli grubumuz için de katıl tanıtım videomuz var. Orayı izleyerek ya da bana Telegram'dan ya da Instagram'dan özelden yazıp bilgi alabilirsiniz. Ücretlerimiz çok çok komiktir. Tabi WhatsApp grubumuz farklıdır arkadaşlar. WhatsApp grubu kasası sağlam, yüksek misli oynayan arkadaşlar sadece gelsin. Bir de tabi yurt dışından oynayanlar gelsin. Çünkü yurt içinde oran bulamıyoruz. Dediğim gibi orası farklı. WhatsApp grubu farklı arkadaşlar. Yani elli liralık yüz liralık kupon yapanlar kesinlikle bana WhatsApp grubu için sormasın arkadaşlar. Evet. Kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen ama lütfen abone olarak izleyin ki kanalımız biraz yükselsin arkadaşlar. Biraz artık bakın ligler de başlıyor. Biraz kanalımızı üste taşıyalım. Çok güzel beğeniler ve yorumlar geliyor. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık ama biraz daha yükseltelim arkadaşlar. Bunu hak ediyorum diye düşünüyorum. Ee, kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Videonun sonunda da bir kupon vereyim. Bakmadım ama hemen şöyle hızlıca bir bakayım. Ne yapabiliriz diye. Ee, Norveç maçına M B S kuralına bakmadım arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Burada ben Servet'in bir tane golünü almak istiyorum. Asana ve Mjøndalen maçına da karşılıklı gol alalım. M B S üçmüş arkadaşlar. Bir de ne alalım? Start'ın iki tane gol atarını alalım arkadaşlar. Evet, iki yirmi iki gibi bir oranı var. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Değerlendirmek isteyenlere bol şans diliyorum arkadaşlar. Kazanan olursa, kupon gelirse hepinizi de katıla bekliyorum. iki yirmi iki oran var arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.